O da mahkemede hakimin reddiyle ilgili bir düzenleme e, var. E, başkan ve üyeleri reddedilir ise e, artık mahkeme karar veremiyor. Bölge İdare Mahkemesi'ne gidiyor. Bölge İdare Mahkemesi bu reddi uygun görür ise davanın esası hakkında da karar veriyor. Dolayısıyla burada yürütmenin durdurulması kararı verme yetkisi de var. Çok istisnai bir şeydir. Ee, ben de hani bunu bir katkı olarak belirtmek isterim.
Bir de Sayın Başkanım, bir de o konuda şöyle.
Yani
Şimdi çok güzel Sayın Başkanım. Şimdi yine Başkanlar Kurulu'na bir yetki var orada. Sayın Hocamın, Sayın Başkan'ın söylediğinin dışında. Şimdi arkadaşlar fiilen ve hukuken davaya bakılamıyor. Davayı açtığınız zaman fiilen ve hukuken davanıza bakamıyor. Niye hukuken hemen söyleyelim? İşte çekinme ve red sebepleri var. Hep bütün hakimlerle tartıştınız ya da başka bir şey oldu ya da müvekkilinizin hakimlerle şeyiniz var ve çekinme sebeplerinin tamamı ya da red sebeplerinin tamamı oluştu ve davanızı gördüremiyorsunuz. Şimdi ilgili istinafı da o başkanlar kurulu belirliyor. Diyor ki burası yapsın. İşte oraya onun yerine geçince ha şimdi bu da tabii başka bir sorunu daha çıkartıyor. İşte biz böyle şeye bağlı kalmadan konuşunca şimdi kan, bizim anayasamızın çok değerli bir hükmü var. Ne o? Tabi yargı ilkesi. Anayasada, idare hukukunda, bütün hukuk dallarında kimseyi kanunen tabi olmadığı bir hakimin önüne çıkartamazsınız. Orada da yargılayamazsınız. Doğru mu? Sulh ceza hakimliklerinde çok tartışılır ceza boyutu. Şimdi burada başkanlar kuruluna arkadaşlar işte böyle bir durumda yetkili ve görevli mahkemeyi belirleme yetkisi veriyor. Oysa bu kanunla olması gereken bir şey. Ha şimdi Sayın Hocam'ın dediği gibi zaruriyetten, zorunluluktan doğmuş. Çünkü mahkemede üç tane başkan ve iki tane de üye var. Hepsini de reddettiniz. Onlar ya da onlar çekildi. E, hiçbir dava hakimsiz, mahkemesiz kalamayacağına göre, e, onun için de kanun olmayacağına göre bunu da e, bir başkanlar kuruluna verme biraz da zorunluluk. Dolayısıyla hani ben şimdi tabii doktrinde tabii ki değerli e, hocalarımız eleştireceklerdir ama e, şeye bakarken de ben hakim olarak önümde de bir şey var. Uyuşmazlığı çözmek de zorundayım. E, hakim hak dağıtmaktan da e, kaçınamaz. Dolayısıyla bir zorunluluğun sonucu diye düşünüyorum. Tabii bu da tartışılır. Acaba başka bir çözüm olabilir mi diye. Sayın hocamın söylediği işte yürütmeyi durdurma. Orada da evet verirse olur. Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum.
efendim çeşitli sorunlar üzerinde durduk. Ben de e, yine kısa bir katkıda bulunmak isterim. Burada idari yargıda istinaftan bahsederken aslında yazılı yargılama usulünün uygulandığı, dolayısıyla dosya üzerinden inceleme yapılan bir yargılama sisteminde istinafı tartışmak gerekir. Hani istinaf yeniden başlıyor, e, olayı da değerlendiriyor ama idari yargıda değerlendirilen olay zaten dosya üzerinde belirli. İşlem özellikle iptal davalar açısından baktığımızda, yani tanık dinlenemiyor.
Duruşma istisnaen yapılıyor. Dolayısıyla böyle bir sistemde istinafın varlığı e, ayrıca tartışılabilir. Yine bu istinafın esas hakkında karar vermesiyle ilgili olarak e, uygulanabilecek bir yol, İdari Yargılama Usulü Kanunu'nun on yedinci maddesi uyarınca duruşma talebinde bulunmaktır. on yedinci maddede Danıştay ve istinaf aşamasında bölge idare mahkemelerinin taraflardan birinin talebi üzerine ama yine uygun görürler ise duruşma açabileceğini öngörüyor. O yüzden en azından şüpheli durumlarda bir istinaf başvurusu söz konusu ise e, duruşma istemekte fayda olabilir diye düşünüyorum. E, bunun dışında içtihat ayrılığı devam edecektir. Suat Bey oldukça iyimser bir şey. E, U Y A P dava kodlarından yola çıkarak çok iyimser bir yorum yaptı ama sonuç itibarıyla hakimler anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre karar verir. Tetkik hakimi bölge idare mahkemesine gelmiş ise Danıştay'da kabul ettiremediği görüşü orada uygulayacaktır. Bunun e, başka yolu yok. Yani dolayısıyla da içtihat ayrılığı ortaya çıkacaktır. Bunu çözmek.
Sayın Başkanım, çok güzel bir gelişme var. Ben tabii biraz yargı tarafından da bilgiler aktarıyorum. Şimdi Ankara Bölge İdare Mahkemesi kendi mülakatında, daha doğrusu kendi yargı çevresindeki bütün hakimlere bir grup oluşturdu. Onlar tabii biz göremiyoruz. İşte hemen bir uyuşmazlıkla ilgili olarak o içtihadı sağlamak için, Ankara için söylüyorum, diğer yerler yaptım bilmiyorum. Ee, hemen bir uyuşmazlık geldiğinde kararlar birlikte paylaşılıyor. Onların elektronik ortamda işte teknolojinin bir faydası. Dolayısıyla farklı düşünen de e, düşüncesini orada göre bir elektronik tartışma platformu var kendi aralarında. E, böyle bir faydası var. Hani ne kadar faydalı olur? E ben hakimdim. Bildiğimi yine hani bilgim ölçüsünde, bildiğimi okuyorum iyice belki arkadaşlar şey yapabilir ama yine bildiğim, <laughs> hani bilgimiz ölçüsünde karar veriyorduk deyip yumuşatalım. <laughs> Ne kadar biliyorsa o kadar karar veriyor. Oradaki tartışmaların ne kadar faydası olur bilmiyorum ama böyle bir e, teknolojiyi kullanma şeyimiz var.
Yani bir WhatsApp grubu kuruldu diyoruz.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
WhatsApp grubu gibi bir şey yani. Evet.
<laughs> BİM. <laughs> Evet efendim. Ee, kısa katkılarınız ve sorularınız var ise almak isteriz. Ee, buyurun lütfen.
Merhabalar. Öncelikle çok teşekkür ederim. Sorum Suat Bey'e. Ee, Başkanlar Kurulu, Bölge İdaresi Mahkemesi Başkanlar Kurulu dediniz ki resen veya davacı tarafların talebi üzerine Danıştay'a gönderiliyor dediniz. E şimdi ben hem bir stajyer avukat olarak hem de bir yüksek lisans öğrencisi olarak şu sıkıntıyı yaşıyorum. Bir karar bulmak, hele kırk elli yıllık karar bulmak çok zor. BİM kararları zaten yayınlanmıyor bildiğim kadarıyla. Onları bulmak daha da zor. Şimdi avukatlardan diğer e, altı BİM'in kararını incelemesini, bulmasını istiyorlar. Bir istiyorlar daha doğrusu, sistem istiyor. Ama bunu yayınlanmıyor. Yani Amerikan Supreme Court'un tüm kararlarını İngiliz, internetten bulabiliyorsunuz. İngiltere'de bin altı yüz on yılında verilmiş bir karar bulabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de şu an bin dokuz yüz yetmiş ikiden önce verilen hiçbir karar bulamıyorsunuz. Bu durum ve şartta E, her ne kadar bu düzenleme getirilse de davacı taraflar bunu nasıl işletebilir? Bunu sormak istiyorum. İkinci olarak da e, şundan bahsettik. beş bin lirayı aşmayan e, ilk derece mahkemesi kararları kesinleşir dedik. İptal davasını bir parasal tahvil nasıl mümkün olacaktır? Özellikle tam yargı davalarında bildiğiniz gibi kısmi ıslah kurum getirildi. Yani dava sonucu, talep sonucu son kısımda bilirkişi raporundan sonra değiştirilebiliyor. Yani artık biz usul kuralları kamu düzeninden diyoruz ama davacının ıslahıyla beraber usul kuralları da mı değişecektir? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum. İsminizi söylemediniz ama staj, ha pardon, tamam.
Affedersin. Umut Boran Karakoç, affedersiniz.
Şimdi Sayın Başkan çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki adaletin görünür olması lazım. Adaletin bir de erişilebilir olması lazım. Şimdi adaletin erişilebilir olmadığı bir ülkede, hele de hukukçu olarak sizlerin, hele de e, akademik çalışmanın başlangıcında olan sizlerin, ki ben de doktora yaptığım için çok zor olduğunu biliyorum. Her ne kadar yazmamışlarsa da. <laughs> Şimdi efendim, erişilebilir olması önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birçok kararında e, adalete erişim hakkının kısıtlanmasının adil yargılanma hakkının ihlali olarak nitelendiriyor. Peki nasıl aşacağız? Onu da hemen size söyleyeyim. Şimdi iki bin dokuz yılında Hollanda'da bir e, şeyin e, Avrupa ülkelerinin ve Türkiye'nin de katıldığı bir şeye katıldık. Eğitim, böyle bir hakimlerin, savcıların programına. O sıra ben hakimim. Dediler ki ya sonunda da dediler eğitimin sonunda bir proje sunuyorsunuz. O projeye katılımcıların tamamı oyluyorlar. İlk üç belirleniyor. İlk üçe işte plaket veriliyor. Düşündük ne sunalım? Yani işte bir Türkiye'deki yargısı dedik ki mahkeme kararlarına erişim başlıklı bir şey hazırlayalım. E ben size söyledim ya, Yargıtay <laughs> ikinci Hukuk Dairesi'nden bir boşanma kararını avukat olarak alamadım. Efendim davacı gelsin. Kişisel haklara bağlıymış da bilmem neymiş de. Ben bilmiyorum yani orada benim bir şeyimde aile davaları da falan. Ya ben dava açmıyorum ki, kararın örneğini istiyorum. Neyse efendim, şimdi dolayısıyla evet haklısınız. Mahkemenin, daha doğrusu adaletin erişilebilir olması da görünür olması kadar, gerçekleşmesi kadar önemli. İlk sorunuzda sanırım. Ee, burada tabii Bölge İdare Mahkemesi, Adalet Bakanlığı bu kararları aynı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin HUDOC sisteminde olduğu gibi bastığınızda görebileceğiniz bir şey yapabilirler. Yapsalar çok iyi olur. Fakat Danıştay'da yine sizin e, sorunuza ben bir anımla cevap vereyim. Bu da benim yaşlandığımı gösteriyor. Çünkü anılarla <laughs> cevap veriyoruz. Efendim dedik ki biz bu kararları açalım. Herkes görsün. Hatta e, hukukçular siteye girerek işte bir avukatlar sicil numarayla kimin girdiğini görelim. Dediler ki güvenliğini sağlayamayız. İşte hackerlar girer, onlar girer, bunlar girer, virüs girer, sistem çöker. E efendim bu teknolojiyi yapanlar yapmış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yayınlıyor, çökmüyor. İşte Amerika'nın patentle ilgili mesela ben bazen kararlarını takip ediyorum. Oradaki fikri sanayi haklarla ilgili muhteşem kararlar, onlar çökmüyor da bizdeki niye çöksün?
Uzun süre, uzun süre şu emsal kararlar var ya, hani bazılarına girebiliyoruz ya, onları dahi yayınlamaktan imtina ettiler. Niye? Çünkü Yargıtay'daki ya da Danıştay'daki üye o kararları kullanarak kitap yazıyor. O kitap yayınlanıyor ve sadece kararlardan <laughs> oluşan bir kitap. Doktrinde Sayın Hocam yılların emeklerini veriyor ve o biz avukatlar tarafından en çok alınan kitaplar arasında oluyor. Çünkü emsal karara ihtiyacımız var. Yani tabii bu tek gerekçe midir bilmiyorum ama belki de fiziksel imkanlarla doğru. Şimdi bu beş bin lira idari para cezaları var biliyorsunuz. Bu idari para cezaları da e, şimdi artık beş bin liralık idari para cezası kalmadı da Kabahatler Kanunu'nda biliyorsunuz o görevli yargı yeri tartışmalarını bir tarafa bırakıyorum. E, idari mahkemelerinde görülen davalar var. Onların tutarı beş bin liranın altında olabilir. Hani biz o para cezasını idari işlem olarak nitelendiriyoruz ya. Dolayısıyla o idari işlemde de beş bin liranın altındaysa e, tek hakimin verdiği karar kesin karar olmuş oluyor. E, peki efendim tek hakime katılmıyorum. Şimdi burada biraz önce tekrar oturunca baktım. E, ya hakimin kararı ama istinaf mahkemesi kararı kaldırdı, farklı karar verdi. E, ısrar hakkı yok, direnme hakkı yok. E, bu nasıl sistem diyeceksiniz? E, hakime de tanımamış yani kendi kararını savunmasını. Dolayısıyla böyle bir sistem. Ha, düzelecek mi? Kesin düzelecek çünkü Sayın Hocam söyledi. Hemen reformun şeyi taslağını da tasarısını da hazırlıyoruz diye. Evet, teşekkür ederim. Umarım cevaplayabilmişimdir.
Bir ek yapabilir miyim sadece?
Sayın Başkan bilir vallahi.
Buyurun. Efendim, sicil iptal davası dedim. Bunun nasıl beş bin liranın altı olup veya üstü olduğu nasıl karar
Yazıyor efendim şöyle idari para cezalarında siz hiç gördünüz mü bilmiyorum ama para cezası şeysi her şeyini yazıyorlar.
İdari para cezası değil yani.
İşte efendim peşin ödersen dörtte üçünü indireceğim. Efendim on beş gün içinde sulh mahkemesine gitti, bir de yanlış yönlendiriyorlar, idare mahkemesine gidin aman ha. <laughs> Yani evet.
Efendim, idari yaptırımdan bahsetmemiştim. Normal sıradan bir iptal davası yani.
İşte iptal davasının tamamında olmuyor ama onlarda yok.
Sicil olmuyor. Bunlar yukarı gidiyor.
Parasal sınırı beş bin lira olan iptal davaları için getirmiş.
Sadece parasal sınırı. Tamam. Teşekkür ederim.
Tam yargı davalarında da öyle. Evet.
Buyurun lütfen. Hanımefendi. Sonra size.
Tamam, teşekkür ederim.
Nagihan Özseyhan. Ee, benim sorum e, temyiz e, aşaması nasıl olacak? Yani dilekçeleri tekrar ilk derece mahkemesine mi vereceğiz? Ee, temyizden sonra e, nereye dönecek dosya? Yine ilk dereceye mi, istinaf mahkemesine dönecek? E, bu prosedürle ilgili biraz açıklama yapmanızı rica ediyorum sizden. Saygılarımla.
Siz Ben almışken hızlı devam edeyim hocam. Şimdi efendim şöyle, ilk derece mahkemesi karar verdi. İstinafa tabi bir karar. Ardından temyize de tabi bir karar. İstinaf mahkemesi karar verdikten sonra dosyayı tekrar ilk derece mahkemesine gönderiyor. Çünkü istinaf mahkemesinin kararları size tebliği yine ilk derece mahkemesi yapıyor. Siz temyiz dilekçenizi de, istinaf dilekçenizi de ilk derece mahkemesine vereceksiniz. Adli yargıda bu böyle değil ama bakın onu da söyleyeyim. Aslında bakın ikisini de eş uyumlu yapmak, koordineli yapmak lazım. Adli yargıda Adli, Ankara Bölge Adliye Mahkemesi için söylüyorum. Onlar temyiz süresini bekliyorlar. İstinaf Mahkemesi temyiz süresini bekliyor. Temyiz etmişse temyiz dilekçesini alıp kendisi Yargıtay'a gönderiyor. Adli yargıyı söylüyorum, kafanız karışmasın. Ama idari yargıda bu şekilde bir düzenleme yok. Niye yok? Çünkü hani diyor ya istinaf kırk dokuzuncu maddedeydi ya da kırk beşinci maddede miydi hocam? İstinaf temyizin usulüne tabidir diyor ya. E, o usulde değişiklik yapmamış. Dolayısıyla temyizde şu ana kadar nasıl yapıyorduk? Temyiz dilekçesini ilk derece mahkemesine veriyorduk. E, dolayısıyla burada da yine ilk derece mahkemesine vereceksiniz. O ilk derece mahkemesi yapacak. Bence aynı adli yargıda olduğu gibi temyiz süresi geçinceye kadar dosya şeyde kalmalı. Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nde ya da işte İstinaf Mahkemesi'nde kalmalı. Temyiz süresinden sonra dosyayı göndermeli. Çünkü oraya da verebilmeliyim. Şimdi ben Ankara, ha şimdi tabii dilekçelerin verileceği yerlerde biliyorsunuz idari yargıda çok kolaylık var. O yüzden Asliye Hukuk Mahkemelerinin bulunduğu yerlere de verebiliyorsunuz. Yurt dışındaysanız diplomatik temsilciliklere de verebiliyorsunuz. O, böyle bir kolaylık var. Ama doğrudan doğruya Danıştay'a ya da İstinaf Mahkemesi'ne istinafa istinaf dilekçesi, Danıştay'a da temyiz dilekçesi vermiyorsunuz. Onu ilgili ilk derece mahkemesine veriyorsunuz. Onun da bir başka sebebi var hocam. Çok özür dilerim. Ne biliyor musunuz? Çünkü postane yok. Nasıl gönderecekler? Şimdi kurdular da. Bir de hani karar e, şeyleri, posta pullarını aldığımız eskiden posta muhtemet defteri diye bir defter vardı. Müfettişler geldiğinde ilk onu denetlerlerdi. Çünkü orada yolsuzluk molsuzluk yapardı şeyler. Memurlar, posta muhtemet elemanı. Onu da o posta giderlerini orada ilk şeyde tutuyorlar. İlk derece mahkemesi tutuyor. Ha değiştirir mi? Basit bir program. Başlarsınız tuşa, değiştir. Ama kanunda öyle bir değişiklik yok.
Suat Bey, yani o zaman şöyle idari yargı açısından şöyle bir özet yapabilir miyiz?
Buyurun. Buyurun.
Tebligatı kim yapmışsa oraya vereceksiniz dilekçeyi.
Aynen öyle yani. Ve onu ilk derece, evet, ilk derece mahkemesi yapıyor tebligatı.
Değil mi? Tebligat nereden geliyorsa oraya dilekçe verilecek. İbrahim Hocam da bu konuda bir şey söyleyecek.
Siz herhalde bir de Nahiye Hanım şeyi sordunuz. Yani direnmeyi kim yapacak? Evet. Evet, şöyle ki işte beş bin liraya kadar olan uyuşmazlıklarda zaten bir direnme yok. Yerel mahkemenin verdiği karar kesin. Derhal kesinleşiyor. beş bin lira ile yüz bin lira arasındaki uyuşmazlıklar istinafa tabi. İstinaf başvurumuzu Bölge İdare Mahkemesi'ne yapıyoruz. Bölge İdare Mahkemesi önce Suat Bey'in işaret ettiği üzere bir değerlendirme yapıyor. Acaba bu ilk incelemede reddedilmesi gereken bir dava mıdır? Yani süre, işte ehliyet, yetki, görev. Böyle bir davaysa istinaf mahkemesi esasa girmiyor. Dosyayı yerel mahkeme iade ediyor. Örneğin diyor ki sen görevli mahkeme değilmişsin.
Görevli mahkeme olmadığın için esasa giremezmişsin. Sen esasa giremediğin için ben de giremem. Sen bunu görev yönünden reddet diyor ve dosyayı iade ediyor. Ama ilk incelemede reddedilmesi gereken bir husus değilse, ilk üç, on dört, on beşte sıkıntı yoksa Bölge İdare Mahkemesi esasa giriyor. İki olasılık var. Onama, bozma. Onarsa kesinleşiyor. Bozarsa esasa girip kendisi yeni bir karar veriyor. Hem maddi vaka açısından hem de hukuki vaka açısından. İşte biz buna zaten istinaf diyoruz. Ha, yüz binler üzerindeki uyuşmazlıklar buraya kadar aynı. Yerel mahkeme kararını veriyor. Bölge İdare Mahkemesi'ne istinaf başvurumuzu yapıyoruz. Bölge İdare Mahkemesi'nin istinaf üzerine verdiği kararı bu kez Danıştay'a temyiz başvurusuna konu ediyoruz. Yani üçlü bir yargılama oluyor. Danıştay bozarsa burada dosyayı, Suat Bey aslında söyledi, yerel mahkemeye iade etmiyor. Dosyayı istinaf merciine, Bölge İdare Mahkemesi'ne iade ediyor. Yani direneceksen sen diren diyor. Bölge İdare Mahkemesi bir direnme kararı verecek olursa dosya İdari Dava Adaletleri Kurulu'na gidiyor ve bu mesele Bölge İdare Mahkemesi'nin istinaf üzerine verdiği karar ve Danıştay'ın temyiz üzerine verdiği karar arasında bir seçilerek çözülüyor. Yerel mahkeme dosyayı bir daha görmüyor. Bunu sanıyorum siz demin biraz eleştirmiştiniz. Yerel mahkeme neden direnme hakkı yok diye.
Evet, şimdi hocamın söylediği şeye bir şey ilave edeyim. Şimdi o bu şekilde olunca ama yine elinde sonunda o arşiv, arşivi ilk derece mahkemesi yapacak. Yani bu süreç tamamen böyle. Direnme hakkı bölge idare mahkemesinde, ilk derece mahkemesinin direnme hakkı yok. Danıştay'ın dava daireleri kuruluna veya vergi dava daireleri kuruluna gidiyor vergi davasıysa dosyayı Danıştay'ın artık o dava dairelerinin verdiği karar kesin olduğu için dosya kapandıktan sonra kim arşivleyecek? Nereden alacağız? Hani İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz ya da Anayasa Mahkemesi'ne, yine ilk derece mahkemesine. Şu andaki sistem de bu e, yani şey yapamadığımız sürece bölge idare mahkemelerinin tebligat ve e, vezne şeyini yapma, yani harç alma, baro pulu alma gibi o sistemi kurmadığımız sürece bu şekilde işleyecek. O kurulunca bölge adliye mahkemeleri kurdu. O yüzden onlar tebligatı da yapıyor, parayı da alıyor. Gidip orada vekalet para pulunu yatırabilirsiniz. Hiç sorun yok. Vakıf Bank var. Yani yaptığım için söylüyorum. <laughs> Dolayısıyla şey. Ama bizim şu andaki belki açığım eksiğimiz, yani istinaf olarak, idari yargıdaki istinaf olarak bu. Çünkü direnme hakkı bölge idare mahkemesinde İbrahim Hocam'ın söylediği gibi, ama dosyayı e, yine ilk derece mahkemesi işlemler yapıyor. Haberi bile yok. Direnip direnmediğinden de haberi yok. Ha, UYAP'tan görür tabii ki. Çünkü o esas numarası, ilk verilen esas numarasından dosyanın bütün safahatını görüyor. Ama direnmese zavallı ilk derece mahkemesi hakimine zayıf not verilmişse zayıf notla kalıyor. Adam bir daha da terfi edemez. Bunu da tabii bir şey yapmaları lazım hakimler açısından.
Rica ederim.
Buyurun efendim lütfen.
Teşekkür ederim hocam. Ben avukat Cengiz Altuntaş. İbrahim hocam, e, biraz önceki bu bölge e, adliye mahkemeleri, idari mahkemelerinin kendi aralarındaki çelişkilerde Başkanlar Kurulu'na gidiyor. Oradan içtihatı birleştirme kararı çıkacak. Somut olarak ben bir örnek vereceğim. E, Tekirdağ Vergi Mahkemesi'nde açmış olduğumuz beş bin liranın altında üç tane dava var hocam. Üç ayrı hakime düştü. Aynı konuya. Onlar bir tanesi kısmen kabul, kısmen red verdi. Bir tanesi tamamen red verdi, bir tanesi de kabul etti. Yani bunu size eğer zamanınız olursa ben büroya gidip size gösterebilirim. O kararı veya ben getirebilirim yani onları. E, samimiyetle söylüyorum yani bu bir espri değil. E, şimdi burada e, efendim
İyi ki dört tane açmamışsınız, Allah bilir. Dört tane açsaydınız merak ediyorum.
e, vallahi ne olurdu bilmiyorum.
<laughs>
Şimdi gerçekten e, hatta şöyle e, bizim ilk kararımız e, geldi, reddedildi.
Evet, o incelemeksizin reddeder.
Bu bir tabii özele girmeyeceğim bir seri dava. Türkiye'nin her tarafında açılan bir dava bu vergiyle alakalı. Çoğun yüzde doksanda beş bin liranın altında. Hatta biz arkadaşlara dedik yani Tekirdağ reddediyormuş diye bu işi yapan e, avukatlar. Ondan sonra e, geldi. E, birisi kısmen kabul demiş. Yani bir yerden hakim tutmuş, e, faiz isteyemezsin demiş. Kısmen kabul, kısmen red. Birisi de tamamen kabul etmiş. Şimdi burada e, gerçi biz formatını hazırladık. E, Anayasa Mahkemesi'ne gidiyoruz. Şimdi bununla e, ilgili olarak e, bir şey var mıdır? Bir e, veya üstünde var mıdır e, bununla ilgili olarak? Ve de e, bu asıl sorun bu. Kısacık da bir şey söyleyeceğim. Aynı konuyla ilgili de Antalya Vergi Mahkemesi'nin hakimleri tamamen reddediyorlar. Gittik konuştuk biz. Ee, evet Antalya Vergi Mahkemesi.